Şimdi beyler Perpa Ticaret Merkezi'nden arabamız çalışmamış, gazı yokmuş. Nereye gidiyorduk? Kulaksız mıydı?
Evet, Kulaksız'a gidiyoruz şu an.
Kulaksız'a gidiyoruz. Burada da hakikaten paralıymış lan.
Evet, şimdi bunu ne yapıyoruz?
Esnaf olduğu halde Perpa'nın hızlı berberi Soner Bey kardeşimizle beraber gidiyoruz arabamızın başına.
Buyurun. Beni tanırlar mı belki Gökay abi? Önceden bir araba daha vermiştiniz.
Bak bakalım bir. Evet, önceki ticaretimizde Getz ticaretinden tanıyan çıkabilir. Ama belli de olmaz.
2005 geç.
Şimdi arabamız baba, bizim Mercedes'imizde de başımıza geldi. Bu Mercedes'lerde, W124'lerde olan bir olay. Genelde eski araba hiçbir zaman benzin görmediği için bu sefer gaz da bitince benzinde çalışma olasılığı çok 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 düşük oluyor. Biz o düşük olasılıkları değerlendirip arabayı çalıştırmayı deneyeceğiz. İnşallah çalışırsa alacağız. Çalışmazsa bakalım kurtarıcı çağırırız, bir şey çağırırız ama arabayı daha görmediğimiz için şimdi gidiyoruz bakmaya.
Çekici istedim.
Baba şimdi bu araba ekmeklik olmasaydı biz uğraşır mıydık? Uğraşmazdık değil mi kankam?
Hiç uğraşmayız abi. Biz ekmek neredeyse biz oradayız abi.
Ama insanlar şunu diyor şimdi birçok esnaf arkadaş, abi bize de aldırsana böyle bir araba. Ya baba ben şimdi bu adama desem git arabayı kurtarıcıya bindir, gaz al çalışırsa falan filan çalışmazsa. Şimdi herkes diyor ki araba çalışsın, muayenesi olsun, her şey olsun, benim ayağıma gelsin.
Dört lastiği sağlam olsun, dönsün tekeri.
Olursa alayım diyor. Öyle bir muhabbet yok abi, biz emek veriyoruz. Şimdi diyeceksin hani bu arabanın parasını söylemiyorum da belki aldıktan sonra söyleriz.
Evet.
Olursa söyleriz.
İşimizi gücümüzü bıraktık.
Şimdi biz işimizi gücümüzü bıraktık.
Berberliği kapattık.
Berber dükkanını kapattık. Galeri dükkanını bıraktık.
Gökay abimle araba almaya gidiyoruz.
Koşturuyoruz arabamızı için.
Almaya gidiyoruz.
Ekmeğimizin peşindeyiz ama insanlar zannediyor ki bu araba bizim ayağımıza, öyle de oluyor yani, ayağımıza da araba geliyor. Hiçbir şey, sadece arabayı kuaföre verip ilana koyup da sattığımız araba çok oluyor. O da işin kaymak kısmı işte. Bu da işin cilve kısmı. Cilve kısmını yaşıyoruz şu an. Arabayı sıkıntısını yaşıyoruz. Gideceğiz, alacağız. Bakacağız, inşallah olur, bir Mercedes sahibi oluruz. Kankam bu araba neydi? 2007 Kedi.
Bu araba 2007 Kedi. Şu an 173 binde.
Orijinal 173 binde.
Bir parça değişen var. Sulu ön çamurluk. Birkaç parça boyasında boya var. Yaklaşık 10 liraya da 11 bin lirada parça parça hasar kaydı var.
Temiz araba isteyenler, temiz kedi arayanlar ekranımız var.
Evet.
Geri görüş kameramız var.
Muayenesi falan her şey var.
Muayenesi, kliması, tesisatı.
Tesisatı var. Her şey var. Fırsatı kaçırma.
Her şeyimiz.
Her şey de güzel. Kitap gibi bir araba. Biniciye
Kaç para veririz kankam bu arabaya?
abi şu an bir 500 bin TL gibi düşünüyorum.
500.000 TL verir bu arabaya. Şimdi temiz araba abi sen niye almıyorsun? Temiz arabayla baba benim işim olmadığını biliyorsunuz. Temiz araba olduğu için alamıyoruz. Bize patlak araba lazım. Bu arabanın tavanı değişmiş olsaydı bayıla bayıla alırdık. Temiz olduğu için gelmiyor bize. Hakikaten bayağı yol varmış ya. Beyler arabanın başına görüşmek üzere. Söyle kankam.
Evet arkadaşlar, arabanın başındayız. Geldik şimdi Gökay abi arabayı göstermeye. Arabamız bu Gökay abi. Gördüğün gibi güzel bir yıkanması lazım. Şuraya güzel bir toplanması lazım. Bu işlerin uzmanı Gökay Oto.
Sunroofumuz var. Arka lastikler güzel, kışlık. 35 plaka. Arabada muayene yok, doğru mu?
Doğru abi.
Ne kadar süredir muayene yok?
Muayene abi. Buyur abi.
Ne kadar süredir muayene yok?
Yeni abi, yeni bitti muayenesi.
Birkaç sene önce. Ha?
Yani olabilir. Kapıda aç Gökay abi istersen.
<laughs> Bu kapı açık.
Kaputu açmamı ister misin?
Olabilir.
Olur. Bakıyorum abi kaputu nereden açılıyor bu diye. Bunun kaputu nereden açılıyor? Bilmiyorum. Gökhan sen nereden açılıyor?
Şarj aleti dahil mi arabaya? Viski bardağı var.
Şerzaya. Olur abi. Tespihimiz var. Osmanlı'dan kalma abi.
Tesbihle işim yok ya. 4 ileri miydi bu araba?
Bilmiyorum abi. 5 lira alabilir.
Buralarda ufak bir Japon tadilatı yapılmış. Falan filan Inter Milan.
Güzel tam senlik bu araba abi.
Sunroof elektrikli hakikaten ya. Keşke manuel olsaydı.
Tabii. Kamera bak dur mu?
O panjurun arasından şey çıkıyor.
Tamam bırak. Al. Sen de. Al. Kaldırdık abi.
Bak herkes bilmez ha bunu.
Tabii bak ben bilmiyordum, bak öğrenmiş oldum.
Tabii. Attı mı? Düşmez o da ya. Tamam.
Evet abi arabamız bu.
Aküsü yeni. Yağ kaçaklarımız mevcut. 1, 2, 3, 4.
Güzel bir yıkanma mı abi?
Allah'tan 4 silindir araba. 6 silindir olsaydı işin içinden çıkamazdık. Hallolur ya. Hallolmayacak şeyler değil.
Bu işlerin uzmanı Gökay Oto. O zaman Gökay Oto'ya hayırlı olsun.
100-200 liralık işleri var ya arabanın. Ama arabanın çalışması lazım işte. Arabada gaz bitmiş. Benzinde çalışmıyor. Gaz almamız lazım.
Benim elim abi buradayım.
Arabamız boncuk paket. Ne düşünüyorsun Ege'cim arabanın hakkında?
Araba boncuk.
Değil mi? Beklediğimizden güzel çıktı araba. Altında çürükler varmış. Altını görmedik ama üstü güzel.
Hallolmayacak şeyler değil. Hallolmayacak şeyler değil. 100-200 işi.
100-200 liralık işler bunlar. Öğrenecek öğrenecek. Daha çekirge şeyinde, evresinde daha öğrenecek yani. Şimdi baba ne yapalım bu arabaya? Nasıl çıkaracağız? Arkasında da araba var. Çok sıkıntılı bir mahalledeyiz. Yani sıkıntılıdan kastım park problemi var. Diğer türlü sıkıntı yaşamayız inşallah yani. Nereydi bırak? Ok Meydanı mıydı? Kankam buraya nereydi? Ok Meydanı mıydı?
Abi burası Ok Meydanı Kulaksız Mahalle.
Ok Meydanı Kulaksız Mahallesi'nden Mercedes almaya geldik. Şimdi ne yapacağız? Kurtarıcı gelse de yükleyemez ki bu arabayı buradan ya.
Neden abi?
Nereden yükleyecek?
Arkadaşı arabayı ararız abi, çıkar.
Doğru söylüyorsun.
Geri geri ya. Şimdi arabanın anahtarı gelecek abi, belki araba çalışır.
O inşallah.
Çalışırsa abi biz onu böyle tık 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 götürürüz.
Götürürüz. Hallolur, hallolmayacak şeyler değil.
Evet, bu işlerin hepsi Gökay.
O aşağıda var mıymış gaz?
Abi gaz yokmuş aşağıdaki benzin istasyonu kapanmış 4-5 aydır. Anlamadım ama niyeyse.
Bizim şansımız o zaman kurtarıcı çağıracağız baba.
Evet, evet.
Benzinde çalışmıyor arabamız. Gaz alacağız.
Çalışmıyor abi.
Sonra götüreceğiz. Arabamızın muayenesi olmadığı için de plakalarıyla beraber gelip satış alacağız. Satış vereceğiz. Satış alacağız pardon.
Evet, satın alacağız abi.
Ama görüntüsü güzel arabanın ya.
Evet, güzel Gökay Bey. Size göre yapalım.
Güzel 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 güzel. Altı çürükmüş. Altını göremiyoruz ama göstereyim mi kamerada?
Al. Vallahi ben bilmiyorum ki abi, sen bakabiliyorsan bak istersen.
Altında ne varmış kanka? Çürükmüş altı.
Abi alt durum boş ya, ne yapacaksın abi altına?
<laughs>
Altına bakma sen.
Altı önemli değil. Üstüne bineceğiz arabanın nasıl olsa.
Efendim abi.
Hallolur, hallolmayacak şeyler değil.
Nerede abi, ben bakıyorum. Gökay Bey, heh. Acaba dur bakayım bir.
Şimdi arabamızı çalıştıralım, ondan sonra devam edelim.
Abi şu anda arabanın önünde.
Yok abi hemen gidelim.
Evet arkadaşlar, arabamızı çok fazla çalıştırmış bulunuyoruz. Bu kadar performans beklemiyordum. Araba şarj etmiyor olabilir ha. Bir daha bas bakayım ya.
Şarjını basın.
Bakayım araba. Sonuçta.
Hı?
Ne oldu?
Gel gel. Abi o arabayı gazdan kesmezse gider.
Beyler arabamızı çalıştırdık. Çok da uğraştırmadı açıkçası yani. Takviye yaptık, çalıştı. Geldik gaz aldık. Arabamızda gaz az olduğu zaman stop ediyor ki bu arabaların birçoğu da biliyorsunuz benzinde çalışmıyordu. Ön camımızda da çatlak var ama sağ tarafta inşallah muayeneden geçer. Yani yine bir serüvene sokuyoruz kendimizi. Daha bir tane siyah var bunun sunroofsuz. Bu da siyah gerçi. Sarısı da var, ikisini de satamadık. Yine de giriyoruz. Şimdi baba fiyat söylemedik ama söyleyek mi? Söylemeyek ya. Bu arabayı satarız baba uygun paraya. Alo. Tamam kanka. Tamam kanka. Satış halledin. Beyler şimdi arabamızı aldık geldik. Çok şükür yolda kalmadık. Yani ilk akü olmamasından dolayı dedik ki yolda ya stop edersek. Çok şükür araba ısındıktan sonra stop etme gibi bir olay yok. Hatta üstüne yani yağ, kaymak, bal gibi geliyor yolda, değil mi kankam? Ege ile beraber bindik geldik. Yolda da kameranın şarjı bitmiş. Dükkana gelene kadar dedik yolda canımız da sıkılıyor, trafik de var. Ne güzel makara yapardık. En azından videoyu tamamlamış olduk. Arabamızın sinyalleri yok. Şu şey önemli bak, bunu herkes bilmez. Şu karayollarının yapıştırdığı etiket. Yani bu arabalar daha önce TÜVTÜRK yokken karayollarına muayene ediyordu. Bu demek oluyor ki bu plaka eski. Bu arabanın uzun süredir de muayenesi olmadığına bir delalet tabii ki de. Onun üzerine kimse bir şey yapıştırmamış.
Ama arabanın genel duruşu, hatları, içi, iç mesela kondisyonu mükemmel arabanın hakikaten. Biz içini gösterdik mi arka kapı açılmıyor buradan. Hallolur, hallolmayacak şeyler değil. Elektrikli aynalarımız çalışıyor değil mi? Sağ camımız inmiyor. Onun dışında 4 cam otomatiğimiz var. Klima bile var arabada ya. Teybimiz CC çalıyor. Kolonlar 10 numara. Bu araba şeymiş herhalde yani. Fluymuş herhalde. Kol dayamamız var. Arka koltuğun kondisyonu mükemmel. Ne yapayım be? Falan filan. Bagajı açamadık. Ha bu şeydir ha. Bu da elektrikli oluyordu normalde. Kafalar şeyle. Bu kafaların düşme tuşu hangisi ya? Kafalar da düşen kafa ha. Ama çözeriz. Arabanın şu anlık satışında bir problem var. İnşallah çözülürse satışını alacağız. Bu arka plaka düşmüş. Arka plakayı değiştirmişler bak. Bunu ön arka yapsak plakalar mükemmel olur. Gerçi bu arabanın plakalarını teslim edeceğiz. Çekme belge olacak da. Şu yandaki çıta, bu arkada çıta vardı. Buranın çıtası demek ki o yapıştırılır. Arka lastiklerimiz güzel. Hallolur, hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Yıldızımız eksik. Yıldız önemli. Vallahi lan iki tane de araba. Böyle şeylere önce yolda pişman oldum açıkçası yani. Ulan dedim daha iki tane Mercedes'ten kurtulamamışız. Bir tane daha almışız. Daha öncesinde de böyle arabalara girdik çıktık. Yolda bir pişmanlık duymadım değil ama fiyat söylemedim ama uygun bir paraya aldım. Siz beni tahmin edebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Uygun da bir paraya çok çok uğraşmadan verebiliriz ama ben buna muayene yaptıktan sonra bu dediğim paralara vermem. Bunu bu haliyle 180'e falan veririz. Aşağı yukarı muayenesi için de bir 20 lira gerekir. Şimdi oradan abi şu para lazım. Bu arabayı kirli görüyorsunuz arkadaşlar. Arabaya bakış açılarımız bir değil. Amına koyayım jantın yarısı yok lan. Gel gel şuraya baksana, ısırılmış gibi. Tam arabayı övecektim. Arabanın kötü bir yerine denk geldim. Yani araba baba tabanda ufak tefek çürükler var. Yapmadığımız şeyler değil biliyorsunuz. Bunu ben kendim de hallederim. Yani 3 lira 5 lira maksimum totalde gecikmesiyle evrakıyla 10 lira parayı da muayeneden geçiririm. Benim için dert değil. Hallolur hallolmayacak şeyler değil. Özellikle yani şimdi biz kış günü diye şey almıyoruz. Hava iyi oldu. Götümüz kaşındı. Gittik kendimize şey araba aldık. Uğraşılacak araba aldık. Ama kış günü normalde uğraşılmıyor böyle şeylerle. Artık böyle şeylerle uğraşmaktan zevkine uğraşacağız yani. Bunu hakikaten zevk için aldık. 3 tane daha aldık zevk için. Para kazanmıyoruz hiçbir arabadan. Kalan arabalar para kazandırıyor. Beyler şimdi diğer arabaları göstereyim. Bir tane daha var bundan orada. Görünüyor mu? O araba muayeneli. O araba da aynı benzinli falan filan. Bunda sunroof var. Çalışmasa da sunroofumuz var. Hallolur. Hallolmayacak şeyler değil. Bu arabanın sahibi çok uzun süreli binmiş bu arabaya. Çok da bakımsız binmiş. Nissan Note'umuz duruyor. Hatasız trafiğimiz duruyor. Hatasız trafiği arkadaşlar. O arabayı 320'ye kadar vereceğim en son. Hatasız boyasız 5+1 2008 model Renault Trafic araba 380 binde. Motor yürüyen şahane. Muayene 0, 4 lastik 0, kitapçık var, yedek anahtar var. Hatasız arabada da almayacağım baba. Bu araba taklalı olsaydı 50 kere satmıştık. Hatasız arabayı satamıyoruz. Bize 5 değişenli 10 değişenli araba lazım.
Beyler inşallah video içeriği güzel olmuştur. Biraz karmaşalı çektik. Şey bir açıklama olmadı. Biz baba şimdi Perpa'nın içine girdik. Perpa'daki bir arkadaşımıza ayarladı. Dediğim gibi biz bu arabayı hani size gidin şuradan alın dese bu iş olmaz. Ama biz ne yaptık? Başardık. Bir şekilde aldık geldik. Şimdi ona desen kaç tane esnaf arkadaş var. Biz araba alalım abi. Tamam alın abi. Vırrık zırrık şu oldu bu oldu falan oldu filan oldu. Tamam abi kalsın abi. Şimdi bu arabaya örnek veriyorum, Ankara'da 300 lira para bu araba. Para harcansa, ne kadar para harcansa çok büyük paralar değil. Burada usta bulmak mesele, parasında değiliz. Ben bu araba şimdi açıkçası 20-30 lira harcayacağım. 250 lira yazacağım. Satılır yani böyle bir araba 250 lira şu an bu tür bir araba yok. Sunrooflu, klimalı, incik boncuklu bir araba yok. Böyle keyifli bir araba yok. Mercedes. Biz araba işi yapmıyoruz. Sadece Mercedes-Benz'le uğraşıyoruz. Ama öyle demek isterdim, mecbur. Diğer arabalardan para kazanıyoruz. Mercedes'in değerini kimse bilmiyor. Özellikle İstanbul'da. Ankara'nın adamı arabadan anlıyor. Öyle şey arabaları bilmiyorlar Ankara'da. Semboldür, CLZ'dir. En kötü taksileri bile Hyundai yapıyorlar ki Hyundai Sembol'den bana göre daha güzel bir araba. Ankara'nın adamı arabadan anlıyor. Bir de usta var orada, çevre var, sanayi var. Şartlar güzel, yaptırabiliyorsun. Beyler bana satmak istediğiniz araçlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aracınızın fotoğraflarını, bilgilerini göndererek veya direkt ilandaki Gökay Auto Otopya olarak sahibinden.com'daki numaramdan ulaşabilirsiniz. Numara direkt bana ait. Arabanızla ilgili bir problem yaşamışsınızdır. Alacağınız arabada kararsızsınızdır. Başınıza bir şey gelmiştir. Arabayla ilgili herhangi, yani yardımcı olabileceğimiz herhangi bir konuda herhangi bir şey sorabilirsiniz arkadaşlar. Hiç problem yok. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.